E, farklılıklar bizi zenginleştirir. Ne laf ettim lan.
İş be abi, sen var ya, yani Freud bir, sen iki abi.
Abi felsefeye bak ya. Aynen ya.
Hatta sen bir, o derece.
<laughs> Aynen abi, ben birim zaten. O kim ya? Freud kim ya?
Ya bu Allah'ın salağı işte ya.
<laughs> Aynen ya. Ya ona felsefeyi ben öğrettim be can.
Değil mi abi? Öyle bir olayınız vardı sizin.
E tabi. E tabi canım, felsefe taşını ben buldum verdim taklacıya. Ondan sonra yok ben buldum falan filan alayına girdi. Ondan sonra
Felsefe taşı derken abi ne alaka? Ben onu çözemedim.
abi bir tane felsefe taşı vardı çeşmenin kenarında. Biz onu aldık, onunla söktük yerinden Freud'la. Bu ünlü felsefeci var ya.
Abi battın. Bence
<laughs> Ya abi şimdi adam dedi ki ben dedi bu felsefe taşını eve götüreyim bir cilalayayım abi dedi.
<laughs> ha şey yapacak değil mi?
Hani ona göre bir şey yaparız dedi.
Götürecek kendi bulmuşçasına.
Aynen abi, ondan sonra götürdü adam.
Sen e, e sen niye izin verdin ki götürmesine abi?
Yani götürdü, götürüş o götürüş.
Onu yedin mi?
Ya abi cilalayacağım falan deyince ben de dedim ki abi o zaman tamam dedim, ben de bir diamond bakayım falan. Yok ya tamam, esprinin içine sıçtık, boş ver. Şimdi uzatmayalım.
<laughs>
<laughs> Uzatmayalım oğlum, uzatmayalım tamam. <laughs>
Tamam tamam ya.